Herkese yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün yeni hesabımızın tanıtım videosuyla sizlerle beraberim. Bir e, takas yoluyla hesabı aldık abi. yüz David Villa Big Time, Kaka, Neymar Junior, Vieira. İlk on bir bu şekilde Arnold'un göbek kartı, Maldini, Puyol, Beckenbauer, Casillas şeklinde ilk on birimiz. Yedeklerimizde Maradona, Ronaldinho, bunların P E S zamanından ikon kartları. Messi paketi yine yüz ikiye kadar çıkan muazzam e, Fransa paketi Benzema, hatta bu bir süper yedek. Rummenigge'sinden Beckham'ına, Kostic'inden Vlahovic'ine, Llorente'sinden Pavard'ına. Kadro dışına baktığımız zaman yüzlük bir Sadio Mane bizim belalımız, artık bizim tarafımızda. Nkunku, De Jong, Hollanda paketi tam, Fransa paketi tam. Beckenbauer, Cruyff gördüğünüz gibi doksan dokuzluk Skriniar kartı. doksan dokuz Marquinhos kartları burada. Ronaldo'nun Epic kar, e, Legend kartı. Danielson, Salas, Deco ikonları. Baktığımız zaman hesapta yok yok. Cannavaro'sundan Rivaldo'suna. Full ikon kadromuzda da maçlar gelecek bu hesabımızda. Carlos'u, Cafu'su, ikon Rashford'u, hani olmayan bir şey yok içinde. Salihamidzic, Lizarazu, o var bu var. Elber bile var yani, Elber. Yılların oyuncusu Elber. Şimdi bu hesapla bir ilk gameplay atalım istedim. Bir iki maça çıkacağız artık. Çünkü videolarda, yorumlarda yazmışsınız. Abi bir videoda iki maç at çok kısa oluyor demişsiniz. Sizi mi kıracağım lan? Bu videoda iki maç var. Hatta bu videoda iki maç var. Şu e-futbol parası ödülünü kazanmaya çalışalım bu videoda. Unlimited etkinliğindeyiz. İki galibiyet bize yetecektir. Bakalım rakibimizi bulalım, gelelim hemen. Evet, rakibimiz geldi. Sepan S C takımını seçmiş. Ey Korey demiş. Yani sonunda geldi rakip. Bir beş dakikadır rakip bekliyoruz. Bir iki kere bağlandık, düştük vesaire durumlar oldu ama rakip en sonunda geldi. Kadro ekranında gelirse yani sorunsuz bir şekilde artık maça gitmek istiyorum sadece. Tamam, kadro ekranında geldi. Casillas ve Maldini'miz çok formda gelmiş. Yedeklerimizde de formsuz hiçbir ismimiz yok. Çok güzel. Baktığımız zaman rakipte Showtime Bellingham, Sneijder. Artık bizim bir Sneijder'imiz yok. Gascoigne, Bergkamp. Onlar da ücretsiz epiklerden gelmiş. Yanlış anlamıyorsam, yanlış bilmiyorsam. Şu şekilde formalarımız güzel. Maça git dedik. Bu diziliş Fenerbahçe takımının dizilişi. Fenerbahçe takımının dizilişini daha önce sizlere tanıtmıştım. Uzun topla kontrol oyun tarzındayız. Uzun topla kontrol oyun tarzını e, tanıttığım videoda galiba bu dizilişte oynamıştım. Ama bu dizilişte şu an mesela ben ilk yarı David Villa Mbappe ikilisiyle başlıyorum. Hızlı oyuncular. İkinci yarı kanatları Beckham, Kostic ve ileri iki tane süper yedek Benzema, Haaland çekiyorum. Orta kafaya dönüyorum ve bum bum bum. Ya ben size hep diyordum ya hani Kostic Beckham oynatsam hani ortada Drogba olsa. Tabi ortada bir Drogba'mız yok ama bir Benzema Haaland, ikisi de süper yedek, ikisi de dan dan vuruyor bütün kafaları. Rakip hazır versin, maça geçelim artık. Yani bir, bir, bir videoda iki maç yapalım dedik, bir tanesini zor yapıyoruz işte. Sonra abi iki maç yap.
Rakip top çevirmeyle geliyor. Luis Araman, Puyol, Casillas, Beckenbauer. Çok güzel bir pas Bernardo Silva. Bernardo. Ondan Mbappe bıraktı. Kaka Leite. on birinci dakika Kaka Leite mükemmel bir gol ama golün aslan payı bence Beckenbauer'e yazar. Bernardo Silva'ya mükemmel bir pas attı. Bernardo aynı güzellikte Mbappe'yi gördü. Mbappe topuyla Kaka Leite'yi gördü. Kaka Leite de sağ ayağıyla ağları gördü. Kaka Leite şimdi çevirdi içeri. Mbappe, Marquinhos. Kaka Leite sazı eline aldı. İlk dakikadan itibaren Bernardo Silva. Ön direğe Maldini'yi ayarlamıştık. Maldini. Top taca gitti Maldini'nin kafa vuruşunda. Ee, iki üç gündür de düzenli video gelemiyor çünkü biraz hastayım. Sesimden de belli olacaktır. Biraz grip gibi var bir şeyler işte. Bernardo Silva de Gea. Kaka içeri çevirdi. Salah. Salah'tan Bellingham çevirdi içeri. Sneijder, Casillas. Maldini hoca orada kaydı Messi bak. Maldini'ye kaydı. Hayvan gibi kaydı orada. Biz yapsak gelirsin kırmızı kartı patlatırsın kafamıza. David Villa. Maradona. Beckham. Haaland. Beckham. Haydi Beckham. Sneijder, Beckham. Aha kafası yarıldı. Benzema. Karim. Benzema. Muazzam gol sevinci. Karim Benzema. Beckham'la koşuyorlar. Benim hoşuma gidiyor bu gol sevinci. Güzel. David Villa ile gol atabilseydik onun gol sevinci çok daha güzeldi. Ama atamadık. iki sıfırı bulduk Benzema. Karim Benzema. Maldini. Maldini öldü orada Maldini. Beckenbauer. O tarafı uzaklaştırmasak daha iyiydi ama. Kısa olması dezavantaj. Yani ikisinde de biraz dezavantajlar. Dembele. Abi isabetli vurun da şu Casillas kurtarış yapsın ya. Ne biçim bir şut çekti bu ya. Casillas. Gönderileri Haaland. İndirdi Maradona. Vurdular Maradona'ya. Bak ben yapsam sarıyı verirsin şuna. Aferin. Showtime deme, acıma ver sarıyı. Acıma Showtime'a. Döner koyar Showtime'a. Big Time'a. Arnold. Gönderdi içeri. Beckham. Yükselip vuramadı. Beckham'dan kafa vuruşu beklemek de biraz hayalperestlik olurdu. Beckham saçım maçım bozuluyor diyor. Vurmuyor sonra kafayı. De Bruyne.
Lucas Hernandez. Lucas yaptı ortayı Maldini. Uzaklaştırdığı yerde. Hadi lan ulan bir kişi be. Vieira. Kostić ta oraya attı da ben oraya atmamıştım. Beckham. Aha işte geliyor. Özel harekat işte geliyor. Özel harekat. Hilal bıyıklı topçular bizim çocuklar. Yakaladım mı affetmem bak. Bu kontra atakları affetmem. Şöyle şurada bitecek zaten herhalde topu aldığımız an. Evet maç bitti. üç sıfır net bir galibiyetle ilk maçımızı kazanıyoruz. Benzema'nın iki golü var. Bir golde e, kimin vardı? İlk golü kim attı ya? İlk golü Kaka attı. Kaka'nın müthiş bir golüydü evet. altı şutumuz var. beş isabetli rakibin altıda iki. Benzema maçın oyuncusu Kaka yedi sıfır. Rakipte de Kimmich en çok dereceyi almış. Kaka'nın mükemmel golünü nasıl unuttum ben hala anlamadım ama Benzema'nın da süper yedek Benzema'mızın da iki golü var. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim, vakit kaybetmeden rakip bulalım gelelim. Rakibimiz geldi. F C Tokyo iki bin dokuz yüz kırk bir kolektif gücüyle geldi. Bu arkadaşı da yenersek elli e-futbol parasını kazanmış oluyoruz. Şimdi bu maça tamamen farklı bir ilk on bir ile bir taktik düzenle çıkalım. Villa, Mbappe yine oynasınlar. Oynasınlar. Şuraya Ronaldinho gelsin. Hatta Messi gelsin. Ronaldinho'yu ikinci yarı alalım. Baktığımız zaman Pavard gelsin. Cancelo gelsin. Llorente gelsin şuraya. Tamam, gerisi aynı şekilde kalabilir. Vlahovic, Rummenigge, Beckham falan onları ikinci yarı alacağız. Icardi forvette dikkatimi çekti. Kalede Çeh. Uğurcan da var yedeklerinde. Icardi. Deli Tadic. Tadic'i de fark ettim şimdi. Ferland Mendy kullanıyor solunda sol e, savunmacı bek. Ferland Mendy'nin burada Real Madrid Club Selection kartı da var yani savunmacı bekleri kullanmayı sevdim biliyorsunuz. Pavard'ı o yüzden yedekleri aldım. Pavard Ferland Mendy ikilisi aslında iş yapabilir ama bilmiyorum, olabilir aslında yani bazı zorluk seviyesi yüksek maçlarda onları kullanabilirim. Zeitzler bu sefer de hızlı kontra atakla geliyor. Bir top çevirme, bir hızlı kontra, bakalım ikisine karşı neler yapabilecek bu hesap uzun kontra oyun tarzıyla. Vieira'yı seçsek. Tamam. Vieira'yı soydum. Başucuma koydum. Ama bu dediklerimi yapmasak daha iyi gibi. Direkten dışarı. Adam Çeh'i çıkarıp Uğurcan'ı almış ya. Aha, offside taktiği yaptı. David Villa. David Villa Uğurcan. Offside taktiği açık rakipte. Şurada bir yaptılar ama Delight bozdu. Eşek Delight bozdu orada. Messi şöyle gönderse dıştan falsolu bir şey. Puyol'a gelmedi. Cancelo. Cancelo korner. Bir korner daha olması lazım.
Messi orta. Llorente sekti arkaya. Pavard. Mbappe. Mbappe içeri orta. Icardi, Casillas. Direkt yakaladı topu. Messi, Neymar, David Villa, Messi. Messi o ne biçim pas ya. Ulan ben bu oyunda hani bak ben normalde çok bir Messi hayranıyım. Hani bir de Messi, iki de Messi, üç de Messi benim için. O derece Messi hayranıyım ama şu oyunda var ya, vallahi hiç oynatasım gelmiyor bu adam ya. Çok kötü abi. Her kartı yani en iyi kartları yüz iki, yüz beş olsun bu oyunda. İş yapmıyor abi, sevmiyorum ya. E, Mbappe, Mbappe, Llorente, Kes, Villa, lan bir direkte bizden arkadaş. Villa şu golü atsa Villa'nın gol sevincini göstereceğim. Villa'nın gol sevinci çok güzel ya. Uğurcan. Beckenbauer. Messi. David Villa. Dokunamadı. Cancelo. Messi. Villa. Neymar. Villa. Ya Allah için. Niye böyle oluyor bizim paslara ya? Uğurcan. Cancelo. Vieira. Mbappe. Messi hadi at artık. Oha oğlum bu ne kötü paslar ya. Bu Villa'ya niye böyle pas atıyorsunuz abi? Villa'da mı sorun var acaba bugün? Ronaldinho'yu alalım. Vlahovic mi? Şuraya bir Rummenigge. Villa'yı biraz daha oynatmak istiyorum ama. Villa'yı biraz daha oynatacağım. Çünkü onunla bir gol atmayı çok istiyorum. Rummenigge'yi oyuna dahil ettik abi. Rummenigge'miz var artık ya. Rummenigge. Bu oyunun bug'ı, bu oyunun açığıdır bu adam abi. Her zaman için böyle olmuştur. Ronaldinho, Rummenigge, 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 Uğurcan. Yani dedim bir dudak uçuklatan yapmasam bile yazar mı bu gol dedim. Yazamadı olsun. Şurada yıkılmadı Rummenigge. Aktı gitti aralarından. Yağ gibi aktı gitti. Beckham. Orta. Vieira haydi. Vieira ulan adamın kafası karıldı. Beckham. Orta. Rummenigge dışarı gitti. Vieira. Haydi Kostic. Alırsın. Aldı. Kostic. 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 Çevirdi. Ya Allah belanı vermesin. Şaka mı yapıyorsun ya?
Hayır bak, Villa'lık bir durum yok. Şu an oyuna momentum girdi. Villa'yı gol attıramıyorum. Villa'yla bir şey yapamıyorum. Hiçbir oyuncumla bir şey yapamıyorum. Gol olmuyor. Yani normalde şu an Villa'nın üç golü vardı ya. Pasları saçma sapan atıyorlar. Şutlar ne biçim gidiyor. <laughs> Bir de bak şu gol oluyor. Ne yapacaksın hacı? Gel. Ferland Mendy. Scholes. Toni Kroos. Szoboszlai. Szoboszlai. Del Piero. Korner mi şimdi? Takımı bir tık hücuma alacağım. Başka yolu yok çünkü. Momentumu kendi tarafımıza çekmemiz lazım. O yüzden bir tık hücuma aldım takımı. Toni Kroos. Şuradan da gol yemememiz lazım tabi. Ronaldinho. David Villa. Rummenigge kaçıyor. Haydi Rüme. Rüme aldı. Rummenigge. Rummenigge. Müthiş. Rummenigge lan direkt. Penaltı. Penaltı. O bile direkten döndü ya. Şurada penaltı yapmasa yemin ederim Rummenigge dışarı vuracaktı. David Villa. Artık bunun momentumla bir ilgisi kalmadı. Yapıştır şunu. Abi penaltıyı da kaçırdık ya. Şaka gibi ya. Del Piero, Del Piero. Lan yürü git. Artistlik yapıyor bir de ya. Sinirim bozdu. Manyak. dokuz şutumuz var. beş isabetli. İsabetsiz olanların hepsi de direkt zaten. Baktığım zaman Mbappe sonrasında Uğurcan geliyor. Penaltı çıkarttı adam ya. Bizde maçın en kötüsü Ronaldinho, Beckham gibi isimler olmuş. Neyse ilk maç üç sıfır gibi net galibiyet. İkinci maçta da saç baş yolduran bir bir sıfırlık mağlubiyet aldık. Sinirlerimiz yine hopladı. Neyse bu video bu kadardı. Yeni hesabımızda ilk videomuz bu şekilde oldu. Bir sonraki videoda da full ikon kadromuzla maça çıkacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you